Arkaya arkaya. Yavaş. Ağır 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 ağır. Ağır ağır ağır.
Ya şu yolu niye kapatıyorsun? Geldi geldi.
Kapatın arkadaşlar. Kapatın.
Kalender.
Ya bizler arkadaş boş bir şey yok, orayı kapatın.
Plaka hakkımız, söke söke alırız. Plaka hakkımız, söke söke alırız. Plaka hakkımız, söke söke alırız.
Kameraya alalım onu.
Alıyorum abi. Sen resim çek, ben kamerayı alıyorum. Vur vur inlesin. Kadir Topbaş dinlesin. Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin. Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş canım dikkat et.
Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin.
Gel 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 gel. Yürü.
Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin.
Vur vur inlesin. Kadir Topbaş dinlesin.
Vur vur dinlesin.
Kadir Topbaş dinlesin.
Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin.
Vur vur inlesin. Kadir Topbaş dinlesin.
Vur vur dinlesin.
Kadir Topbaş dinlesin. Vur vur inlesin. Kadir Topbaş dinlesin.